Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paylaşlarım. Sizinle hobi bahçemde 27 Nisan 2020 Pazartesi günü birlikteyiz. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar dilemek istiyorum. Şimdi hobi bahçemde bu yıl çok köklü değişiklikler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Size de bir bakış açısı getireceğimi umuyorum. Arkadaşlar, öncelikle geçen yıl biliyorsunuz şu anda kendisi uzakta, bol bol atabilirim. İşte çok sık dikim yapmıştı birileri burada. O yüzden tantana ortalığı götürmüştü. Onun bir Hamide ablası var. O da ona şey çıkınca, arka çıkınca Adile yengesiyle Hamide ablası, ben yenilmiştim. Ne olmuştu? Bu arada şunu da gösteriyorum size. Neyse, devam edelim. Çok sık dikim yapmışlardı. Benim de tabi asabım bozulmuştu. Burası dev gibi olmuştu. Şuraya 20 santime patlıcan dikmişlerdi. 20 santime. Ondan sonra her şeye rastgele. Mesela şu arada bile dikim vardı. Şimdi buradan burası 1.20, 1.30, 1.20 pardon. Şuralar hep 1.20, şu geniş aralar. Aralara da çabuk kalkacağı için marul diktik. Bu marulu da sevgili kayınvalidem dikti. Çok dip dibe dikmiş. Yapacak bir şey yok. O Allah'tan YouTube izleme, yoksa onun dilinden hiç kurtulamam. Yani kızı mavi kuşaksa kayınvalide kara kuşak. O yüzden söylüyorum. Şimdi ne yaptık ben size onu söyleyeyim. Buraları böyle dizayn ettik. Aralıklar işte patlıcanlarda 60 santim. Geçen yıl 30-40 ne varsa diktiler. Anlatamadım. Biberlerde 40 ila 60 santim. Ondan sonra marullar sorun değil, 20'ye de dikilse olur. Hatta benim kendi dizayn ettirdiğim yerler 20'ye de. Bamyalarda 40 santim. Bazı yerleri yine 20'ye çakmışlar. Yani dikmişler. Yapacak bir şey yok. Şimdi anlatmam gereken şeylerden bir tanesi şu. Bu yıl birkaç değişiklik var. Tam halinde ileride göstereceğim. Birincisi ince patlıcanımız var bizim bu yöreye has. Onu aşılı olarak yaptırdık bu yıl. Bir kısmını. Bakın bu aşı noktası. Aşılı bitkiyi zaten daha önceki kısımdan da videolardan tanıyorsunuz.
Bakın bunlar hep aşılı. Bakın bu da düz. Bunda aşı noktası yok. Bildiğimiz tohumdan geldiği şekilde. Yine üstteki ince patlıcan verecek. Bu da ince patlıcan verecek ama bu aşılı. Bunun altı yabani anaç, nematoda ve diğer şeylere dayanıklı. Buralarda her çukura 20-40 santimde bir olmak üzere her çukura üçer tane mısır bitkisi attık. Geçen yıl size de gönderdiğim mısırlardan. Bunlar bildiğimiz atalık tohum dediğimiz mısırlar. Hepsi üçer tane attık. Üçer tane çimlenmiş. Sadece bir tanesi hariç. Belki o da biraz derin düşmüş olabilir. Ondan sonra şu alt kısma bir tane daha hobi bahçesi yaptık. Benzeri. Oraya da gideceğiz. Allah izin verirse. Şimdi göstereceğim. Şu aralarda maydanozlar, işte şeyler attık. Diğer yeşillikleri. Burada çilek var. Çilek zaman zaman veriyor. Şurada da vardı. Onlar kendiliğinden kış boyunca öldüler yani. Uyanamadılar. Ve ikinci bir şey de aşağıda da göstereyim. Diğer hobi bahçesinde, yeni hobi bahçesinde bakın. Şimdi ne yaptık? Normal ticari hıyar gibi. Bunlar da, onu da söyleyeyim. Bunlar da aşılı hıyarlarımız. Aşılı hıyar dikimi ve aşılı patlıcan dikimindeki ana sebebimiz güçlülük, bol verim ve kök hastalıklarına dayanıklılık. Hıyar için bu çok geçerli olmasa da patlıcanda kök hastalıklarına oldukça dayanıklılık oluyor. Ve şunu da söyleyeyim. Bakın hıyarda bir miktar almıştım ben. Eğer hıyarınızın güçlü olmasını istiyorsanız ticaret çeşitlerde de öyle. Kanalımda takip edebilirsiniz hıyar klasörünü. Hobi bahçeciliği haricinde. Koyunlar da var ya, valla ne motivasyon sağlıyor adamlar sürekli me. Neyse, bunları almanız lazım. Yaklaşık bir 15-20 santim, hatta bunlar oluşacak. Bunları da alacağım ben. Bunların tamamını almanız lazım. Çünkü bu hıyarlar fidelikte oluştuğu için kısacıkken, minicikken meyve veriyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü pişkin yetiştirmek için bu hıyarları uygulamalar yapılıyor. O yüzden bunlar sürekli erken dönemde meyve verir. Ticaride de bu geçerlidir. Hobi bahçeciliğinde de geçerlidir. Verim almak istiyorsanız her iki yerde de amaç verimse her yerde geçerlidir. Ticaride sadece biraz daha teknik olabilirsiniz. Hobi bahçeciliğinde amaç sadece kendi ailenizin ihtiyaçlarını sağlamak olduğu için çok önemli olmayabilir. Bu şekilde bunların hepsini ben tekrardan video uzamasın diye fazla göstermiyorum. Bunların, bu çiçeklerin, çiçek taslaklarının, meyve taslaklarının, özür dilerim. Hepsini tek tek böyle 15-20 santime kadar alacağım. Almazsam erken meyve alırım ancak çok büyük hata yaparım. Hıyarın geleceği olmaz. O yüzden bunların, bakın göstereyim yeniden. Şöyle hepsini tek tek bunların kopartıp atacağım. Ne zamana kadar? Bitki yürüyene kadar. Evet, şöyle yapalım.
Şöyle yapalım. Evet, bu yani parmağınız biraz daha ince olursa bayanlar biraz daha iyi alır. Bu işte bayanlar her zaman iyidir. Özellikle fideliklerde hep bayan çalıştırırlar o yüzden. Bunların tamamını alacağım. Neyse. Burada görüyorsunuz ıspanaklar falan var. Kış döneminde burayı bir ekim yapmıştık. Tohumları attık. Maalesef tavuk girip burayı hallettiği için bunlar ta yeni çimlenenler o zamandan kalıp. Arkadaşlar bakın. Bir şey daha anlatayım. Öncelikle öbür bahçeme gideyim, öbür tarafa. Sonra buraya gelip ve orada da başlayarak anlatayım. Sırayla gitsin. Zaten bunları tanıyorsunuz. Videolarımda çok yer veriyorum. Hayvanları çok seviyorum çünkü. Hanım kapıyı öyle bir kilitlemiş ki yani beni geçemesin diye. Neyse ben geçerim her türlü. Neyse arkadaşlar bakın burada da aynı şekilde dizayn ettim. Burada biraz daha ağacın gölgesine olan yerleri kısa kestim ve biraz daha arayı açtım. Bakın şurası 1,5 metreye yakın. Ve bu aradakilere böyle börülce, fasulye gibi şeyler diktim. Buralarda yine biberlerimiz 40 santime, 60 santime diktiklerimiz sivri gibi, çarlı gibi biraz daha büyük olanlar cin biberleri 40 santime tek sıra diktik. Burada yine aşılı patlıcanlarımız var. Şurada bir kabağımız var. Bu böyle siyah iri bir şey veriyor. Meyve veriyor. O yüzden kenara diktik. Şuradan aşağı doğru, telin üzerinden aşağı doğru sarkıtmayı düşünüyorum. Bu arada kabağı göndermişken, bu arada bizim psikopat horoz ben buradayım diyor. Bak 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 şimdi benim hanıma saldırmaya gidiyor. Nerede bayan görse bak aa böyle. İşte canlı canlı. Canlı canlı. Canlı canlı. Bir saniye arkadaşlar, ben şu işe bir müdahale edeyim. Evet, horoz işini hallettik. O tabi hala daha bağırıyor. Kovalamama rağmen. Videoyu kapattım çünkü orada aramızda bir dil var. <laughs> Horozla. Neyse. Ha, kabağı gösteriyordum. Bakın o kabak aynı anda dikildi. Fideler eşitti. Bakın bu böyle küçücük kaldı. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bunun üzerinde ağaç var. Yani ağaçlar gölge bir yana kök salgılarıyla da allelopatik, yani birbirinin gelişimini engelleyici şekilde hareket edebiliyorlar. Şimdilik şunu da göstereyim size. Ya bu video serisi gelecek. Bakın bu biberlerin de aynı şekilde ilk tutan bütün meyvelerini alacağız. Ne zamana kadar? Onu da söyleyeyim. Bu bitkiyi kendini kurtarıp kocaman olana kadar bunların tamamını alacağız. Ve bu arada şeyleri de çeşme suyuyla, bu sulama işinde üstten tazikli suyla sulama işinde yapmamız lazım. Burasını nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ben geçen yıl hiç pestisit kullanmadan, hiçbir pestisit, kükürt dahil buna yetiştirdim. O sayede size de bunu paylaştım.
Taze suyla yıkama kısmına bakarsanız mücadele kısmında, ilaç kullanmadan mücadele kısmında, çünkü yerleşmesini engelliyorsunuz, onu anlattım. Şimdi bu yıl en büyük köklü değişim şöyle oldu. Bakın şurada bir tane demir götürdük buradan. Hop buraya kadar. Buradan bir daha böyle hop buraya kadar. Şimdi götürdük. Bir de diğer tarafa gidelim. Bakalım bunun ne olduğunu tahmin edin. Evet. Şimdi bakın burada da aynı şekilde. Burada demiri buradan böyle aldık, götürdük. Bir tane yaptığımız flanşla şuraya bağladık. Diğer tarafa direkleri yükselterek, şu direklerden kuvvet alarak aynı şekilde bağladık. Bu demiri sizce ne yapacağız? Bu da size merak sorusu olsun. Sonra tamamlanınca bunu sizinle paylaşacağım tabii ki. Hiçbir şey saklama değil amacım. Sadece bir fikir yürütün. Bakalım bu karşılıklı böyle olan demir, biri burada, biri de bu uçta olan demir. Bakalım ne işe yarayacak? Bu da size yine dediğim gibi bir merak kavramı olarak kalsın. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Adım adım ne yapacağımızı anlatacağım. Ha, bu de şunu söyleyeyim. Bu sebzeliği yaklaşık 10 gün önce, yani ayın 16'sında, 11 gün önce, bugün ayın 27'si, 27 Nisan, biz kurduk. Geçen hafta yani yaklaşık 4-5 günlükken daha doğrusu bitkiler tutunmuşlardı zaten. Dekara 4 kilogram MAP, 1 kilogram üre dozunda bir kez gübreleme yaptık. Biliyorsunuz fosfor bitkinin ilk aşamada enerji içeceği gibi ATP sentezinde kullanılıyor. Yani enerji veriyor, öyle söyleyeyim. Hobiciler için çok şey yapmaya gerek yok. Herkes sonuçta ziraat mühendisi değil. Krebs çemberine falan girmeyelim. Neyse. Enerji içeceği gibi bir elementimiz. Bu enerjisini karşılamak için fosfor ve üremizi, pH'yı da biliyorsunuz burada da fazla. Karadeniz için farklı bir durum var. Kemal Bey izlerseniz kireçleme konusunu Karadeniz için size tavsiye etmiştim. Her yerde karşı çıkmama rağmen. Her neyse. Fosfor ve üresini dekara 4 kilogram MAP, 1 kilogram üre dozunda verdik. İkincisini de bir hafta ara verdikten sonra bu cumartesi pazar nasipse uygulayacağız.
Ha bu arada bizim öndeki tek lavantamız bu kaldı. Arkadaki lavantamızı kazlar nasıl olduysa yeşillik bulamadıkları için herhalde saldırdılar. Şurada nanelerimiz var. Zaten onlar kadrolarımız bizim. Hobi bahçesi yokken de onlar vardı orada. Şurada aşılı hıyarlarımızın artanı var. Onları bir arkadaşımıza vereceğim. Bir ablamıza vereceğim. Şimdilik bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sorularınızı yorumlara, yani videonun altına bekliyorum. Yazdığım açıklamaları da okursanız eğer sizin için faydalı olabileceğini düşünüyorum. Bazılarınız hızlı konuşmamdan şikayetçi çünkü. Çünkü videolar çekerken psikolojim her zaman aynı olmuyor. İşte az önceki gibi koyunlar M'siyle çekiyorum. Bazen üretici arkada bekliyor ve ensemde nefes alıyormuş gibi hissediyorum. Neden öyle hissediyorum? Çünkü hani bir şey soracakmış gibi oluyor. Öncesinde niye sormadın demek olmaz. Çünkü biz onlar için varız. Genelde de seçtiğim alanlar kendi gezdiğim alanlar, kendi seralarım ve üreticilerin seraları. Durum bundan ibaret. Dediğim gibi sorularınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.